Şey geldi. Tekrar o soruya dönersek, e, birçok şey anlatıyorsunuz ama nasıl tepkiler alıyorsunuz?
Tepkiler bakın ne oluyor? Mesela üç, üç defa liste yapıldı.
Yani neler yaşıyorsunuz?
En son listede işte Fikret Otyam'a gelmiş. Efendim işte öldürülecek olanlar listesi. Ben tabii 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 böyle listeler var.
Böyle bir liste mi var?
Ee, bunlar yapılıyor durmadan yani. İşte korumalar geliyor, korumalar gidiyor vesaire.
Peki bu liste öldürülecek insanlara mı veriliyor?
Hayır, e işte bu Fikret Otyam'a bir tane gelmiş. O da yazmış bunu. E, ben bu listelerde hep ne hikmetse üçüncü sıradayım. Yani bir türlü bir, bir numara olamadım ama hep üçteyim yani.
İlk iki yaşıyorsa demek ki.
Evet evet, e, birincisi bu son listede <laughs> birincisi kulakları çınlasın Oktay Sinanoğlu. İkincisi bizim paşalardan biri. E, üçüncü benim. Sonra arkada bir yerde işte on kişilik bir liste bu. Atilla İlhan bile var listede. Niye var? O da belli değil. Yani Atilla abi artık kemale ermiş bir adam. <laughs> Niye listelere alınıyor belli değil. Ee, böyle bir durum yani. Ee, şimdi tepkiler neler? Tepkiler insanların tepkisi. Şurada sokağa çıkalım. Gelip boynumuza sarılıyorlar, öpüyorlar. Ve ben böyle tehditten, mehditten korkacak olsaydım zaten altı yaşımdan beri <laughs> korkardım. Ben şurada giderim, otururum, benim bir yerim var. İnsanlar gelirler, çay içeriz, sohbet ederiz, konuşuruz, ederiz, güleriz. Ben bir saat otururum, bir saatte maalesef çok çay içerim. Ve e, başka da bir şey sevmediğim için çay içerken işte o sohbetleri yaparız. Herkesin sağ olsun desteği vardır, gelir, gösterir. Ha, tepki nedir? Tepki, e, geçenlerde bir kanaldaydım canlı yayında. Adamlar canlı yayına bağlandılar Diyarbakır'dan, bir P K K'lı grup anlaşılan. E, canlı yayında ölümle tehdit ettiler beni.
Allah.
Evet. Ama bunlara dediğim gibi bunlara bakıp da tepki diye sorduğunuz için söylüyorum. Yoksa yani üstünde durulacak hikaye değil. Ama e, tepkisi de bu.
Evet.